Herkese merhabalar. Ben Doktor Aysu Özge Yönetci Pekuz, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere sevgili annelerimizin sıklıkla sorduğu bir konudan bahsetmek istiyorum. Göbek bakımı. Konuyla ilgili bilinmesi gerekenleri kısaca özetlemem gerekirse, göbek kordonu doğumdan hemen sonra klemplenerek kesilir. yedi on dört gün içinde kendiliğinden düşmesi beklenir. Bazı bebeklerde bu süre üç haftaya kadar uzayabilir. Göbek bağı kuru ve temiz tutulmalıdır mutlaka. Rutinde göbek bağı için herhangi bir bakıma gerek yoktur ama bazen hekiminiz yüzde yetmişlik alkolle göbek bağını silmenizi isteyebilir. O zaman da silip kuru tutmak gerekir. Göbek bağının idrar ve kakayla temasını önlemek de çok mühimdir. Bunun için bezi göbek bağı açıkta kalacak şekilde bağlamak gerekir. Eğer göbek çevresinde kızarıklık, kötü koku, şişlik, akıntı gibi semptomlar olursa mutlaka hekiminize başvurmanız gerekir. Bunlar bir enfeksiyon nedenle olabilir. Göbeğe batikon yani tentürdiyot sürülmesini kesinlikle önermiyoruz. Bu çok fazla yapılan bir yanlıştır. Aynı zamanda bazı aileler göbek kordonunu çekiştirmeye çalışır. Bunu da çekiştirmeyin diyorum. Mutlaka kendiliğinden düşmesini bekleyin. Göbek bağı düşene kadar ben bebeğinizi yıkamanızı önermiyorum. Vücudunu silebilirsiniz. Çünkü göbeği kuru tutmak çok önemlidir. Annelerimiz çok iyi bilirler ki göbek bağı kesilse de bir annenin bir bebekle, bebeğiyle bağı, bağı asla kesilmez. Ömür boyu anne ile bebek arasında her zaman çok güçlü bir bağ vardır. Ve o görünmez bağ her zaman devam eder. Annelerin hakkı asla ödenmez. Sevgilerimle görüşmek üzere.